Değerli arkadaşlar merhaba, Can Akademi'ye hoş geldiniz. Mikro Orijinal TYT Matematik Soru Bankası'ndan bir örnekle karşınızdayız. Şeklimizde arkadaşlar 3 tane çubuk verilmiş. Bunların uzunlukları birer tam sayı. B ile C'nin toplamını 9, A ile C'nin toplamını 11 vermiş. Buna göre ABC çarpımının en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bir çarpımın en küçük değerini alması için, tabi bunu toplamlar verilen sayılar için söylüyoruz. Birbirinden uzak değerler seçiyorduk. Mesela burada biz C'yi 1 seçsek A 10 olur. C'ye 1 verdiğim için B 8 olur. C'yi 1 seçmemin nedeni her iki denklemde de C'nin olması arkadaşlar. O yüzden C'yi en küçük pozitif tam sayı seçtik. Bu durumda arkadaşlar bakın A10, B8, C'de 1 oldu. Hem buradaki uzunluklarda sağlamış oldu. Çünkü A B'den, o da C'den daha uzun. Dolayısıyla A'nın değeri B'den, o da C'nin değerinden büyük olmalıydı. Verdiğim değerler bu sıralamayı da sağlamış oldu. Bu durumda arkadaşlar A çarpı B çarpı C 10 çarpı 8 çarpı 1'den 80 bulunur. Yani cevabımız Adana'dır.